Kuzey Irak'ın tam sınırı. Arkamda gördüğünüz şu hudut taşının tam arkası ve o dağların hepsi Kuzey Irak. Burası ise Andaç. Solumda Andaç Köprüsü. Sağım Hakkari Çukurca. Ee, düğün de Andaç köyünde olduğuna göre inşallah yolumuz az kalmıştır. Hadi o zaman gidelim. Gelinimiz geldi. Damadımız karşıladı. Şu anda kına yapılacak yerdeyiz. Sadıcımız var, selamlar.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İsminiz ne?
Rahmi Ölmez.
Rahmi. Burada e, Şırnak'ta yani Andaç'ta Sadıc'ın görevi neler? Bu arada hayırlı uğurlu olsun damadımız Özal, gelinimiz Felek. Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah. Tamamını erdirsin. Darısı ben gibi tüm bekarların başına inşallah.
Valla sadıç bu bölgede işte gelin gelini damadın evine getirir.
Ha.
Ee, kına, damat da gelinin kınasını yapar burada. Da şey yapar.
Çok para harcar mı?
Valla çok harcar.
<laughs> Seni terlettiler mi Sadıç?
Bayağı terlettiler beni.
Ne yaptılar söyle.
Valla ne yapacaklar? Bir para verdik yani. Bayağı bir şey verdik yani.
Çok para harcadın mı gerçekten?
Tabii ki harcadık.
Altın ne taktın?
Altın daha takmamışız. Biz akşam takacağız onu.
Ha, o sürpriz.
Aynen o sürpriz akşam takacağız.
Tamam, onu takarken görelim.
Aynen, aynen tabii ki.
Peki para ne harcadın?
Vallahi yaklaşık üç dört ne harcadık ya beş altı ne harcadık ya. Yolda gelirken sadece çocuklara verdik. Dağıttık çocuklara para verdik yani.
Ha, sadece bu, şu an yolda gelirken beş altı milyar dağıttın.
Aynen. Aynen şurada aynen. Tabii ki çocuklara sadece verdik. Daha bir sürü masadan da var.
Daha bir sürü var.
Tabii ki tabii.
Peki damat tıraşı ne zaman?
Damat tıraşı yarın sabah yapılacak.
Şimdi burada Sadıç damadı koruyor mu? Burada damada işkence var mı?
Tabii ki. Yok, herhangi bir işkence yok. Herhangi öyle bir şey yok burada. Yöremizde öyle bir şey yok yani.
Sadıç rehberlik mi yapar?
Tabii ki rehberlik yapar aynen.
Sadıç evli, evli mi olması gerekir?
Evli olması gerekiyor.
Neden?
Vallahi evli olması gerekiyor. Yani damatlık, e, bekarlar bilmiyor bu işi yani. Damat yani.
Ha. Yani mesela ben, ülkenin başka yerlerinde bekarlar da sadıç oluyor. Ben gördüm.
Ama bu bölgede illa evli mi olması lazım?
Tabii ki evli olması gerekiyor bizim yörede.
Yengemiz nerede? Yenge yok şu an hala değil mi?
Yenge yok aynen. Yenge şu an yok.
O zaman yengeyi de bir ara e, yakalayalım.
Tabii ki.
Peki burada altın ne demek?
Altı. Vallahi geline damada bir hediye demek. Sadece başka bir şey yok.
Neden kadınlara burada çok altın takılır Rahmi?
Vallahi altınlar bizim yörede bu bir geleneksel, geleneksel bir şey olmuş bu. Sadece bu.
Altın olmazsa ayıp değil mi?
O, tabii ki olmazsa olmazımız altın sadece burada.
Değil mi? Yani bir evde gelin çıkarken altına asla lafı dedikodusu olur mu?
Kadın hemen. Tabii ki yok olmaz, asla olmaz.
Olmaz mı?
Olmaz.
Kızlarla sohbet ederken vallahi altın aşağı, altın yukarı konuşuyoruz. Ne yapalım değil mi? Havamız olsun kızlar. <laughs> Nedir bu altın sefamız? Ha? Ne olacak bu halim bebeğim? Bu ne güzellik. <laughs> Ne haber, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sizler nasıl?
Ben de iyiyim. İsminiz?
İsmim Zerya. Zerya.
Evli misin, bekar mısın Derya'cığım?
Evliyim. Altınlar evlilerde oluyor zaten.
Ama ben bekarım. Ben taktım, ayıp mı?
Yo, ayıp değil ama böyle fazla altın evlilerde oluyor.
Nasibimi kapattım.
Aynen.
<laughs> Sen evli misin?
Evet.
Adın ne?
Özlem.
Bu kadar altın evlilerde oluyor öyle mi Özlemciğim?
Yani
Kocan ne iş yapıyor kız bu kadar altını taktı?
güvenlik.
Nerede güvenlik?
Özel güvenlik.
Ha, özel güvenlik. Adam varını yoğunu sana altın mı yaptı hayatım? Ha?
<laughs> Yok.
<laughs> Ne yaptı? Şimdi burada neler var? İşin şakası bir yana. Burada geleneksel e, hanımlar nasıl altın takarlar? Aslında ben bunu merak ediyorum. Ben de taktım ama hani benimkiler sizinki gibi yöresel değil. Şimdi bu ne oluyor aşkım, bak bu.
Bu Hintli.
Bu Hint seti. Bu bütün kızlarda burada var herhalde. Olmazsa olmaz, öyle mi?
Yani.
Tamam, bu ne?
Bu da zincir.
Peki burada kaç tane şey var?
Kelle.
Kelle mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu ne oluyor?
on beş. Bu mu?
Bu kaç tane oluyor?
O da bir tanedir.
Bir tane sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Kelleleri on beş tane. Peki bu da kelle yerine mi geçiyor?
Yani.
Kelle kadar değerli mi, daha mı fazla?
Daha fazla.
Ha, daha fazla.
Evet.
Bu zincir de daha fazla o zaman.
Zincir yani kellelerden daha az.
Kellelerden daha az.
Evet.
Ha. Peki niye on beş tane kelle?
on beş takan var, on takan var, sekiz takan var.
Bunun e, şeyi bir durumuna göre kaç tane alırsan, öyle mi?
Yani.
Bir de böyle nizami duruyor galiba.
Ha, yani bu gösteriş amaçlı.
Anladım. Peki kemer?
Kemer değil.
Altın değil. Ha, tamam. Kemer altın değil. Küpelere bakalım.
Al.
Onlar altın, evet, belli canım. Baksana. Hint setinin takımı değil mi bunlar?
Evet.
Kollara bakalım bakalım. Bunlarda ne var?
Saat.
Bu altın saat mi? Bunlar altın yüzükler.
Evet.
Bunlar iki tane burman var. Benim burmalarım daha çok. <laughs> Bakayım yüzüğe. Ha, bu da evlilik yüzüğü.
Evet.
Yani şu anda bir dört yüz beş yüz bin liralık var mısın?
Yani dört. Yani dört yüze yakın.
dört yüz beş yüz vardır aynen. Peki sende neler var aşkım? Sende bayağı çeyrek var.
Bende zincir var.
Evet.
Bu da zincir. Bu çeyrekli, bu tam altınlı.
Bu tam altınlar e, kaç tane çeyrek yapıyor? dört, dört tane yapıyor.
Tam dört tane. Evet.
Sende kaç tane var? iki, dört, altı, yedi.
Bende on dört tane tam altın var.
Ha, on dört tam altı.
yedi yedi evet.
Bu?
Bu sekiz çeyrek, bir yarım altın. Yani iki altın bir yarım oluyor. İki buçuk.
İki buçuk oluyor.
Evet.
Ha, burada da var.
Burada da tam altın var. Burada on iki çeyrek, burada da on iki çeyrek.
Siz bunları şey evlenirken mi takıyorsunuz?
Evlenirken damat tarafı getiriyor.
Ha, bunlar peki?
Evet. E bunlar da altın.
Bunlar ne? Bu, bu setin adı ne? İlk defa gördüm.
Ya bu zincir üstüne getiriyorlar. Öyle illa de olmasına gerek yok.
Ha, peki ka peki kaç bilezik?
Bunlar dört bilezik. Bu saat.
Ha.
Burada da iki tane var.
Kaç yıllık evlisiniz?
Ben bu yıl evlendim. Bir yıl oldu evet.
Ha, taze gelin.
Yeni evli. Taze gelin.
Kıyamam. Sen kaç yıllık?
İkimiz de taze.
Yılım dolmadı daha.
Aa, ondan bu altınlar. Peki bu altınları elinizden alıyorlar mı kızlar sonra?
Ya bizimdir kendi isteğimize göre artık biz
Peki mehirde istedin mi hepsini?
hepsini istemedim.
<laughs> Mehirde ne istedin merak ettim. <laughs>
Üç tane.
Üç kelle mi istedin? Ay can, canım sen?
Ben de üç istedim.
Bu altınları niye istemediniz?
İstesek de vermiyor. <laughs>
Vermiyorlar mı? Niye vermiyorlar?
Ya zaten bizim altınlar da mehirde o kadar çok fazla istenilmiyor burada.
Ha, peki bu altınları siz kafanıza göre satsanız bir şey olur mu?
Aha, evet. Kafamıza göre değil de ihtiyacımıza göre. Hani kullanabiliriz, değerlendirebiliriz. Ha.
Peki eşiniz böyle gelip istiyor mu sizden, alıyor mu?
Yo, ihtiyaç olmadı. Ya biz daha yeni evli olduğumuz için. Aynen, ileride ne olur? İşte onu.
Vermeyi düşünüyor musun? Asla.
Ya şu an değil. <laughs> Biraz havamızı atayalım.
<laughs> Verilir mi, değil mi? Ay altın da havası bir başka. Sen de verme hayatım. Vallahi verme.
Vermem zaten <laughs> şu an.
Vallahi verme. Bunlar zor alınıyor. Bak ben kendim çalıştım, kendim aldım.
Yok, bizden alınmıyorlar zaten.
Asla verme.
Biz dediğimiz gibi kendi isteğimize göre biz e, işte ayrıldığımızda bir şeye versek ya da gene bizde kalsa artık o maddi durumda kalmış bir şeydir. Değişen bir durum.
Burada ayrılık oluyor mu evlenince?
Evet. Ayrılıyorlar. Yo yo ben diyorum yani yeni ev aldıklarında mesela maddi durumu iyi olmayan.
Hani ha kayınvalideden ayrılmak.
Evet.
Ha siz şu an kayınvalideyle mi oturuyorsunuz?
Hı hı, yeni ayrılacağız işte. Yani demek istediğim şu, e, yani kendi isteğimize göre ev durumumuz yoksa ev alırız.
Yeni ev açınca bunları satıp ev alacaksın.
Durumumuz varsa üzerimizde kalır. Heh, bunu demek istedim.
Ha. Peki sen ayrılacak mısın kayınvalide?
Evet.
<laughs> Bir an evvel ayrılmak istiyorsun galiba. <laughs> Ay neden? Çok çok heyecanlandın neden? Yalnız baş başa olmak istiyorsun değil mi?
Yani.
<laughs>
Ama yani çok yani nasıl diyeyim kalmışsa da kendi irademizle şu ana kadar kalmışız. Ee, yo yo asla zorlamıyorlar.
Ha, onlar zorlamadılar.
Biz yo o da zorlamıyor.
Bence eşin zorluyor. O da artık kaçmak istiyor bence.
<laughs>
<laughs> Bir yılda bıktınız mı kız?
Yok ya, zaten hep bir yerlerdeyiz yani, sürekli evde durmuyoruz ki hani sıkılalım ya da bir şey olsun. Düşünüyoruz ama şu anda değil.
Ha, ya hadi inşallah. Peki sen e, birlikte mi yaşıyorsun?
Yok, ben ayrı kalıyorum.
Bu ayrıldı bile. <laughs>
Ha, sen o zaman gelinin ilk ayrı gitti.
Aynen, benim eşimin görevinden dolayı köyde kalmıyorum.
Ne iş yapıyor?
Ee, infaz koruma.
Ha, ondan.
Evet. Hakkari merkezdeyiz biz.
Peki burada gelin olduğun zaman illa kayınvalideyle mi yaşaman lazım?
Hayır. Ya kalanlar da bir süre birkaç aylık kalıyorlar, yoksa genelde değil. Kimse kalmıyor artık.
Niye birkaç ay kalıyorsunuz? Millet laf etmesin diye.
Yok.
Niçin?
Bak mesela Özal'ı gördüm. Mesela direkt ayrılacak. Ama bir iki ay kalacak ailenin yanında. Ondan sonra gidecek o da.
Niye bir iki ay kalınıyor?
Kendi isteğiyle artık kendine düzen kurana kadar o da.
Ha, bir iki ay annenin babanın yanında kalıyor.
Evet.
Sonra ayrılıyorlar.
Evet.
Burada düzen bu.
Durum yani herkeste böyle olan bir şey değil. Kimileri gelmeden evini kuruyor. Hı hı.
Ha. Sizde niye durum böyle oldu?
Bilmem öyle oldu.
Peki Özal'da?
Yok, Özal gidecek.
Özal gidecek ama şimdilik
He, biz bana gidene kadar orada kendi işte ev alana kadar düzenini kuracak, gidecek o da.
düzenini kurana kadar bekleyecek yani baba evinde.
Evet. <laughs> Yani.
Hadi o zaman Allah hayırlı uğurlu etsin. Kızlar altınların kıymetini bilin.
Teşekkür ederim.
Altında keramet vardır diyorlar kız. Saklayın altınları. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.